Bak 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 şöyle bak bak. Bak. Ucunu tut ucunu. Ucunu tut bak bak. Al yap bakayım.
Ya.
Ah gel. Bir tane yap gel.
Hı.
Ucunu tut. Ha, bırakma. Şöyle yap. <laughs> Tamam aşağı kağıdı bırakma bırakma. Şöyle bak bu.
He tamam.
<laughs>
Oldu mu lan?
Ha, bir daha yap bakayım. Bir daha yap bakayım. Heh.
Ya şuradan aldık değil mi?
Dur dur. Sen yap.